efsanesi varmış. Ee, öyle duyuyoruz biz. Ee, bu efsane yani diğer yatırlarla, evliyalarla olan yakınlarını da anlatıyorsunuz. Bunu da bir anlatabilir misiniz? Bunlar Melik Gazi Kübemiz var. Pınarbaşı Pınarbaşı'na bağlı. Hı -hı. Melik Gazi Pazar var Öğren. ismi yine. Evet. Pazarören'in üzerinde. 8 kilometre evet. sağ tarafta. Evet. Hatırlıyorum. Pazarören'e de 4 kilometre. Evet. Aynı paralelde. Aynı paralelde. Biliyorum. Pazarörende. İşte o Melik Kazı köyünde yatırımız var. Melik Kazı ismi. Evet. Bir de Sakal Tutan da var. Miktat. da var. Bir de İncil'i köyünde var. İncili evet. diye geçiyor. Bir de Gülören'de Gül Baba diye var. Evet. Bunlar dört kardeşmiş. Hı, hı. Ora, Sancak Bey orada Melik Kazı kalmış. Burada Sakal Tutan da kalmış. İncil'i köyünde İncili de kalmış. Gülören'de de bu Gül kalmış. Bu evet. da çıkıyor tabii. He, bunlar ama yalnız onların türbesi belli. Yatır yeri belli. Evet. Bu Gül Baba'nın hiç belli değeri. Bu kendi murat, kendi ile beraber, rüyası ile beraber, malum oldu ortaya çıktı evet. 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 diyorsunuz yani. Rahatsız gitmiş yani. Evet. Adamların evet. hayvanlarını güverdiler. Ve Söyle şöyle devam etse aynen yerinde çıkıyor. Anladım. Evet. Yani bunu da siz işareti de aldınız ve köy olarak da. Bir de ustalar burada çalışırken benim duyduğuma göre bizim köyün imamı ile birlikte buraya gezmeye geldim. İmamı bana şunu demişti o zaman. İşte usta burada çalışırken testi suyu koyuyorlar ya. Evet. bu da o mescidin olduğu yerde suyu koyuyor. Su sabah geliyorlar gül şeklinde testi parçalanıyor. Evet. Bu birkaç sefer meydana gelmiş. Evet, hiç kimse de yani oraya girip çıkan da yok gitti. Her zaman gül evet, şeklinde evet, parçalanıyormuş evet. o testi. Evet. evet. Yani, Böyle var, bir de bir, bir Gül de var. Efendim biz size çok teşekkür evet, ediyoruz. Teşekkür ederim. Çay bardağı. Çay, çay bardağını, çay evet. bardağını buraya 12 tane çay bardağını koymuşlar ustalar. Evet. Burada çalışırken. Sabahleyin gelmişler ki 12 tane çay bardağının 12'si de kırılmış. Kapı kilitli. Kendileri kilitliyor. Yani bu kilit basit bir kilit değil yani. Evet. Bu yani özel Çünkü, yapılmış. Bir de onu neye yorumluyorlar? Yani, yani, ne yani bu gülme olsun, yani neye diyor? Gülbaba bana yani yani oldu Allah tarafından. Yani o güle benzer şey. Evet. Çay yani bardaklarının hepsi kırılmış. 12'si dağılmış böyle. Evet. Yani i̇şte bir görenek bu yani bir yani kendini şey Arça iskelet halinde ol, olan bir ceset daha vardı. Biz işte oradan geldik hep birlikte. Evet kez. evet. Biz bunu şahit olduk, gördük yani. Ondan evet. böyle de ben zaten <laughs> sürekli buraya şey yaparım. Evet. Geliriz, ziyaret ederiz. Böyle yani. Yerimiz, evet, yani. Evet, evet. evet oldu evet. Tabii evet. Sizlerin başından geçen güzel bir olay var. Bunu anlatabilir misiniz? Bu türbenin hikayesini, bu türbe buranın için yapıldığı, ne zaman yapıldığı dinleyebilir miyiz? Şimdi burada bizim bir komşularımız var. Mustafa diye besicilik yapardı. Bu adamlar buraya bu tülbenin üstüne bilmeyerekten pancar küspesi döküyorlar. Evet. Bu adamlara burada bu pancar küspesinin üstünde bir ateş yandığını görürler. Bunlar. Evet. Bu ateşin de malların ahırlarına yani hayvan besi ahırlarına içine girdiğini görürler. Kızları bu rahatsız ediyorlar. Ed Kızlar gelir der ki baba vallahi içeride bir ateş dolanıyor. Şurada bir yere düşüyor ateştir. Bu adamlar bir şüpheye girerler. Gelirler bu pancarı kaldırırlar. Buradan bir mezar çıkar. Bu mezarı çıkınca komşuları çağırırlar köylüleri. Mezarı beraber açtık. Biz de varık içinde. Tabii büyüklerimiz açtılar. De var? Şimdi mezarın üstündeki sallar çürümüş, toprak olmuş. Adam yani mumyalı kesinlikle değil. Adamın eti donmuş üstünde. Böyle dağılmadan. Evet. Yani orta boylu, zayıf bir insan. Siz gördünüz. Ben gözümle gördüm. Ben de o evet. o zaman bu mezarın açıldığı dönemde arkadaşın anlattığı şekilde olmuş o mezarlık. Biz ilköğret dörtte okurken öğretmenlerle köy heyeti birlikte buranın hmm. mezar açılacağını söyledi. Hep birlikte okul öğrencileriyle evet, birlikte evet. buraya geldikler. Beraber <gülüyor> geldik, beraber <laughs> geldik. Evet. Mezarı açıldıktan sonra mezar yine aynı arkadaşın dediği gibi başı kıbleye dönük vaziyette 2 metreye yakın boyun boyunda ceset halinde, tam ceset halinde duruyordu. Hatta biz o olaydan da şu anda ben her yıl geldiğimde bu türbeye dua ederim. Ziyaretini yaparız. Ziyaretini Peki yaparım. güllü baba adının, ya adının güllü baba olduğunu nereden? Güllü baba olduğu, köy, köy herhalde köyden kaynaklanıyor. Yani gül veren. Gül veren köy. Gül veren, sarı bir gül. Evet. Bu köy sarı bir gülünen, yani döşeliymiş bu yerleşim alanından evvel. Eskiden. Evet. Eskiden, evet. daha da o günlerden var şimdi. Akas'ın evet. etrafında Anladım. güller olurmuş. Kışın evet. bu insanı ziyarete gelene... Çıkadır bir gül veririm böyle taze gül. Hı hı. Yani bu anlatılıp geliyor yani. Köyün tarihçesinde de buraya tarihçesi, yerlisi yani, evliya dediler. De bu, yani. bu, buraya evliya dediler. Yani evliya devirler. Devirler. aslında bu türbe önceden yoktu. Yok, yoktu. Yok. Evet. Ama siz bu mezar olayından sonra buraya türbe yaptırmaya... Yalnız bu mezarı o e, işte o gören şahıs rüyasında görüyor, rahatsız oluyor. Diyor ki benim e, mezarımın üzerinde küsbe diyor. var. O beni rahatsız ediyor. Kaldırın diyor. Siz o, o küsbeyi diyor. Kaldırın eğer kaldırmazsanız evinize veya herhangi bir köyünüze bir zarar gelecek diyor. Hemen köy heyetine ulaşıyorlar. Onun tarif ettiği bir taş varmış burada. O taşın olduğu yere şu anda da İbrahim, e, sağ, sağ sizin, İbrahim e, yani Köroğlu onlar birlikte geliyorlar köy heyetiyle evet. birlikte. Aynı o taşın olduğu yere kazmayı vuruyorlar. Mezar olduğu yerden adreste çıkıyor.